Uzun pas Emir'den. Hakem devam dedi. Oyunda dedi. Şut dışarıya gidiyor. Çok sert bir şut. 10 numarası pasaportun Gökhan. Tekrar Seydi'de top. Uzun göndermek istedi. Mustafa araya girdi. Nurullah. Mustafa Kılıç. Baktı. Kaleye baktı. Şutunu gönderdi. Top dışarıya gitti. Seydi. Alkan. Çağatay'la oynadı. Çağatay aradan çok iyi bir pas. Gökhan Akkaya döndü, vurdu. Asfak. İşaret verildi. Kaptırılan top. Şimdi İlkan uzaklardan vurdu. Balçova ekibi. 0-0'lık mücadele var. 14. dakikaya giriyoruz. Gol sesi çıkmadı henüz mücadelede. Uzaklardan şut. İşaret verildi. Çağatay pasla başladı. Emir. Arka taraf ortası. Süleyman kafayı vurdu. İşaret verildi. Uzaklardan gönderdi Sinan. Sektirdi. Ayağıyla inanılmaz bir kurtarış. İnanılmaz bir kurtarış. Çizgide. Acayip bir karambol. Volkan'a. Volkan. Tekrar Emir'le oynadı. Solda Volkan topla gidiyor. Topla gitti Volkan. Baktı kaleye, şutunu gönderdi Emrah Tuyun. Osman topla gitmişti. Şimdi Seydi devam edebiliyor. İlkan. İlkan uzaklardan vurdu. Sinan. Sinan Kesin. Mükemmel bir kurtarış. İlkan çok iyi vurdu. Sinan da aynı şekilde kurtarışını yaptı. Korner. Orta yapıldı. İlkan bu sefer yine vurdu. Direğin dibinden dışarıya gitti. Balçova'nın 10 numarası İlkan.
Barış oyundan çıkıyor. Yerine Burak giriyor pasaportta. Şimdi Seydi kazandı topu. Ortada Çağatay önde. Çağatay şutunu çekti. Orta sahada Çağatay tekrar kazandı. Burak. Yine Çağatay kaleye baktı. Arkaya pası. Gökhan Akkan şutu ve gol! Çağatay golü yaratan isim. İyi geçti rakiplerini. Pasaport korneri kullanacak. Süleyman yaptı ortasını. Emrah'tan döndü top. Tekrar Emrah. Sinan kurtardı. Uzun gönderildi bir şut. Son anda Emrah Tuyun. Emrah Tuyun'un pası biraz yavaştı. Şimdi Nurullah. Nurullah kaptırdı Çağatay. Çağatay topla gidiyor. Verdi pasını. Şut Emrah Tuyun. Çok iyi bir kurtarış.
Okul. Aynen abi. Namık Kemal
Korner kullanıldı. Orta şut. Orada Ramazan. Hakem gördüm dedi. Buradayız. Burası. Şimdi Seydi. Volkan ortaya pası. Gökhan Akkaya, Emrah Tuyun. Mükemmel bir kurtarış. Yaşanıyor.